Türkiye Kart Projesi nedir? Öncelikle bundan bahsetmek istiyorum. Bildiğiniz gibi toplu ulaşımda her kentimiz ayrı ayrı uygulamalarda bulunuyorlar. Ücret toplama sisteminde elektronik ücret toplama sistemi kullanan birçok kentimizin dışında e, herhangi bir ücret toplama sistemi bulunmayan şehirlerimiz de var. Bu teknolojik olarak ücret toplama sistemini kullanan ve e, toplu ulaşımda yaşanan gelişmeler bütün kentlerin birbiriyle iletişimini e, sağlayamıyor. Yani mevcut gün, gündelik hayatımıza çok uygun değiller aslında. Yani Ankara'dan bir e, vatandaşımız Konya'ya geldiğinde e, burada ayrı bir kart alması, ayrı bir şey satın alması gerekiyor. Ya da buradaki bir öğrencimiz yaz tatili için memleketine geri geldiğinde burada ayrıyeten bir kart çıkartması gerekiyor. Bu milyonlarca kartın e, yıl içerisinde israf olması demek. Yani tek kullanımlık kartlar var bu işler için çözüm olarak ama e, bunun indirimlerinden faydalanılamıyor. Her belediyemizin kendine has, kendi yöresine has tarifeleri var. Bunların uygulanması birbiri içerisinde çok büyük zorluklar yaşatıyor. Şunu gururla söyleyebiliriz, dünyada örneği olmayan ve toplu ulaşımda örneği olmayan bir e, sistem. Bu bir takaslaşma ve mahsuplaşma merkezi. Yani bir Konyalı İstanbul'a gittiğinde, e, şu anda tabii yeni havalimanı hattımızda açık durumda. Yeni havalimanı hattına bindiğinde buradan almış olduğu Türkiye Kart özellikli kartla İstanbul'da o havalimanı hattında e, işlemini yapabilecek. Aynı şekilde İstanbul'daki Türkiye Kart sahibi bir vatandaşımız da Konya'ya geldiğinde toplu ulaşımından, gerekli indirimlerinden, aktarmalarından birçok şeyden faydalanabilecek. Tabii tek başına toplu ulaşım alanında kalmayacak bu kart ama şu an öncelikli olarak toplu ulaşımla ilgili ülke içerisinde büyük bir hem israfa neden olan kartla ilgili konuları ortadan kaldıracak, kartla ilgili israfları ortadan kaldıracak bir teknoloji. Uygulamamız Konya'da dediğimiz gibi başladı. Bu Konya'nın gündelik hayatında kullandığı şehir kartı hiçbir şekilde bundan etkilenmiyor. Konya kartımız burada, Konya'da kullanılan şehir kartımız kullanılmaya devam edecek. Bunun yanında Konya Büyükşehir Belediye'miz Türkiye Kart özellikli kartları da kabul ederek buradaki tarifelerle çalışmasını sağlamış bulunuyoruz. Yani Türkiye Kart'ın özeti bu.